Here I come from the west side, the left side, the right brain drives me insane.
Sana kocaman şimdi mantar verecek babişkon.
Şimdi sana dökeceğim. Evet. Bir.
B, B, D.
Bir. İki.
İki, bir, iki,
Bye.
O görünmüyor ama.
üç. Güle güle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Uzun zamandır bir mukbang videosu gelmiyordu.
Hep senin yüzünden.
Ve biz de çok güzel bir mukbang hazırladık sizler için.
Hı hı. Bugün yemeğimizde ne var? Menümüzde hemen sayalım.
Hemen böyle tam e, ramen gibi böyle Kore usulü şey hazırladık arkadaşlar. Noodle hazırladık. Böyle mantarlı, ballı soslu, tavuklu mis gibi. Bu arada
Sen bunu, sen bunu piyasaya sürsen yemin ediyorum yok satarız ha. Arkadaşlar açken ben ben değilim biliyorsunuz.
tam o zaman Emre'ye Münevver'e.
Baba A.
Al bakalım. Benim kızım mantarı çok seviyor bu arada.
Meyve suyu. Mantar Münevver. Emre'ye Hafsa'yı ona koysana kenara. Evet, oy çok. <laughs> Hafsa'nın oyun masasının üzerine oturduk arkadaşlar bu arada.
Ne mamam? Ne mamam?
Aa, burada tavuk da varmış. Daha yeni gördüm bu tavuğu. Gözlerimden yaş geldi arkadaşlar. Bir an, bir anda üfletince noodle'ın sosu biraz acı.
Boğazına kaçtı.
Bak kızım da geldi buraya. İnsanlık görün be. İnsanlık lan, utanın lan. Oh.
No, no.
Hmm.
Amine'ye kocaman bir mantar. Hadi bakalım. Hoppa. Uzun zamandır mukbang yapmıyorduk. Bence gayet güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar Japonya'da bir tane ramen müzesi var.
Dükkanı var. Müze mi?
Evet. O müzeye giriyorsun, iki üç katlı.
Hı hı.
O müzeye giriyorsun ya bir tane.
Evet.
iki üç katlı böyle. Hatta biz Münevver senle beraber gitmiştik o ramen müzesine, hatırladın mı?
Evet, bayağı genişti.
Evet arkadaşlar, çok güzeldi. Otantik böyle gerçekten güzeldi. Orada bir tane ramen yedik ama ramen tabağı bunun iki katı.
Yani o rameni biz bitiremeden çıktık. Orada seçebiliyorsunuz mesela, e, şey seçiminiz şöyle var.
Ben olacağım.
Bir sürü seçenekler var. Hani domuz eti olmasın, işte Müslümanlara özel. Onlar da çok hassas bu konularda. Gerçekten o yüzden insan hani gönül rahatlığıyla bir şeylerin tadına bakabiliyor. Hatta orada mescit bile vardı değil mi Münevver? Hatırladın mı?
Üçüncü kattaydı galiba.
Hı hı.
Hangisi babanın?
Ramenin her çeşitleri vardı, hatırladın mı? Tavuğun içinde tereyağı, bal, iki, iki diş sarımsak, çiçek balı koydum.
Bal, çiçek, çiçek balı mı? İyi.
Ondan sonra karabiber e, ve kırmızı biber.
Tavuğun rengi değişmiş.
Tuz tabii ki az bir şeyle.
Hafsa bütün şeyleri gömdü, mantarları gömdü bendeki. Sendeki bütün mantarları buraya ver. Hafsa mantar yiyor çünkü.
Mantar mı?
Hı, mantar istiyor.
Alsın. O yeter ki istesin, ben ona mantar yaparım.
İnanılmaz bir tat var şu anki. Ramenin tadı tavukla birleşince daha güzel olmuş.
Hmm. Değil mi?
Özellikle ya normal yaptığın sade ramenden daha tatlı bir şey var yani burada. Tat var yani.
Lezzet değil mi?
Lezzet var.
İnşallah denersiniz arkadaşlar. Bize teşekkür edersiniz bu arada. Aşkım hiç aldatıldın mı? Sorayım sana.
Askerde terk edildim diyeyim daha doğrusu.
Hmm.
Ulan bari usta birliğinde yap. Onca yıl emek veriyorsun. Askere gidiyorsun ve terk ediliyorsun.
Oo, asker ocağında terk edildim demek.
Ya bir daha onun şey iki yakası bir araya gelir mi? <clears throat>
Ah canım benim ya. Üzüldüm. Ben olsaydım seni terk etmezdim, biliyor musun?
Hayırlısı. Hayırlısı böyleymiş. Ya kocaman boşluğa düşüyorsun. Ne hissedeceksin? on bin tane erkek var. Konuştuğun bir kız, kadın var diyelim.
Hı hı.
<clears throat> Onun sesini duymuyorsun. on bin tane erkeğin içindesin. Nasıl hissedebilirsin ki?
<laughs> Peki pişman mısın ol- olmadığına? Hani keşke olsaydı dedin mi?
Annem, annem.
Yok.
İçinden başka bir şey söylemiyorsun değil mi?
Yok bilmem.
Oğlum aldatılmış niye olsun diyorsun?
<laughs> Arabanla nasıl muhabbet, iyi mi? Mutlu musun arabanla?
Yani geçen hafta bir çekim yaptık.
Hı hı.
Ee, araba tanıtımı ile alakalı.
Hı hı.
Çok yorucu geçti açıkçası. Çünkü bir cumartesi bir pazarımız var. Sanırım sadece pazar günümüz olsa herhalde e, çoğu videolar yetişmeyecek. Bırakın yetişmesini. Allah'tan Serap var. Editlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu o yapıyor. Bana sadece çekmesi kalıyor. O sadece yüzde birlik kısımdayım ben sevgili dostlar. Edit işi Allah'tan Serap'ta. En azından gözüm arkada değil.
Bu hafta sonu kayınvalidemlere geçeceğiz Allah nasip kısmet ederse.
Hı hı. Sen?
Ve ilk defa uzun yola gitmiş olacağız.
Evet, biz oradayken de siz araba tanıtım videosunu izlemiş olacaksınız.
Yok. Evet. Allah nasip ederse. Yes.
Şeyi var, yedikçe yediriyor böyle, iyice terletiyor yani.
Ne haber mi?
Ramen değil mi?
Aynen, yedikçe yesin geliyor, baharat diye bitiriyor sonuna kadar. Ne kadar tok olsan da.
Evet. İster misin, vereyim mi sana ramen?
Ben doydum ablam, şeye geçeceğim, annemlere geçeceğim. Orada da yemek yiyeceğim.
Bana yemek hazırlarken üç beş kepçe daha fazla koyuyorsun. Onca yıldır hep dikkatimi çekti. Neden?
<laughs> Bilmiyorum ama sanki hani şöyle bir algı var. Erkekler daha fazla yer.
Algısı ama
Bence ben, ben senin yüzünden bu kadar kilo aldım. Arkadaşlar ben Serap'la evlendiğim zaman kaç kiloydum?
<laughs> çok zayıftı.
altmış kilo mu?
altmış kilo.
altmış mı?
elli dokuz altmış kiloydu.
altmış iki kilo. Yani Serap bulursa fotoğraflardan şuraya bir yere koysun. Eski fotoğraflarımı bilenler biliyor zaten. altmış kilodan şu an seksen kilodayım. beş yılda.
Evlendik yirmi gün sonra.
Başladım şişmeye zaten.
Evet, şişmeye başladım.
Serap hamur işlerimi yapmadı, kruvasanlar mı yapmadı. Ama ben hayatımda görmediğim şeyleri Serap'la evlendikten sonra görmeye başladım.
Mutlu olman lazım.
Bu da şundan kaynaklı. Kendine iki kaşık koyuyorsa bana on kaşık koyuyor.
<laughs>
Kendine on kaşık koyuyorsa bana yirmi kaşık koyuyor. Ben bu kilo aldırdı bana. Şu ramenin en çok da şeyini seviyorum. Suyunu.
Hmm.
Olağanüstü tadı.
Umarım fark etmişsinizdir. Çiğnedim. Çiğnedim. Bir alkış hak ettim.
Aa, bence de yani. Çiğnedin. Diğer mukbanglerde Serap abla neden çiğnemiyorsun diyorlardı.
Abla yutuyorsun abla. <laughs> Arkadaşlar Hafsa çok sabote etti videomuzu. Hafsa çok böldü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.